Hoş geldiniz dostlar.
<laughs> Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Evet, bugün yürüyüşe çıktık Sait ve Erva'yla. Ee, şimdi bir şey diyeceğim size. Ee, demeyeceğim, vazgeçtim. Kaykay Parkı'na gidelim mi?
Evet.
Ha? Orada bir bakalım ama keşke şey getirseydik.
Evet.
Neydi senin o, o adını unuttum ya. Ha.
Hadi.
Ne? Adını unuttum ya.
Paten mi?
Evet. Aa, bir an aklımdan gitti.
Hadi beklesene ben şöyle
Pateni getirseydik keşke. Nereye gidiyorsun? Bak kaybolma bir yere, tamam mı? Bak kaybolma, bak gel hemen. <laughs> Nasıl yürüyor? <laughs> Erva abin gitti, inşallah kaybolmaz. Değil mi?
Gel gidelim.
Yok gitti, şimdi bir şey bakıp gelecek Erva. Bak burası kalabalık bir yer. Ya kaybolursa ne yapacağız?
Hadi.
Bekleyelim biraz. Gel biraz yürüyelim, belki gelir. Gel şuradan bir bakalım nereye gitti. Gel gel şuradan bir bakalım.
Nerede?
Ama gözükmüyor bak, hiçbir yerde yok şu an. Nereye gitti? Erva nereye gitmiş olabilir?
Ee, bilmiyorum.
Hiçbir yerde yok.
Şuranın arkasına bakayım ben.
Nereye? Bir buraya bakalım gel. Gel şuraya bakalım, buralarda mı? Neye bakacağım dedi bilmiyorum ki. Nereye bakacaktı o? Buralarda yok. Erva nerede o? Erva yok ortalıkta. Nereye gitti? Gel şuraya bakalım gel. Koş koş Erva, koş koş hızlı.
Bize şaka yapmış olmasın mı?
Bulamayız biz buralarda.
He? Bize şaka yapmış olmasın?
Bize şaka mı yaptı acaba? Bence öyle yaptı.
Susuzluktan öldüm ben.
Baksana hiçbir yerde yok. Gel orada. Erva buldum. Şuradaydı. Koşuyordu.
Görmedim ben.
Koş koş, gördüm ben onu.
Hayır o değildi, yüzünü gör.
Ama gördüm ben onu.
Hayır yüzü öyle değildi.
Koşuyordu. Ha?
Sanıyorum.
Koş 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 Erva koş.
Yüzü o değil.
Sen önden koş bak.
Kız sen gölgeyi bıraktın güneşte.
Bak koş Erva. Erva koş. Benden önce git bak. Erva abin kayboldu.
Köylü.
Ne yapacağız Erva? Biz nasıl gideceğiz eve abini bırakıp?
Susuzluktan öldüm.
Susadın mı? Erva abin kaybolmuş. Neyin susaması?
Evet tamam.
Şu an su abinden önemli olamaz.
Kaykay parkına gidelim bakalım.
Gel şuraya bakalım gel. Gözükmüyor. Nerede bu çocuk? Koş Erva koş koş Erva koş. Koş. Koş abini bulalım, bulamadık.
Gördün mü?
Gel sen benden önce git, o taraftan git, ben de bu tarafa gideyim.
Sen oraya ben buraya.
Koş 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 koş. Al, dur şuraya bakayım, gel gel şuraya bakalım dur. Burada yok.
Roblox.
Ay burada da yok. Abi çocuk nerede?
Dur arkadaşlarım şey diyeceğim. Roblox açasım var.
Ne alaka Erva, abin kaybolmuş Roblox diyorsun. Çocuk yok ortalıkta.
Ay, sonra oynayayım abi.
Erva koş Erva. Çocuk yok ortalıkta. Yok burada değil, gel gel.
Nerede ya?
Gel şimdi çıkacak karşımıza, koş koş Erva.
He?
Dur. Ha burada gördük seni. <laughs> Nere, nerelerdesin sen? Bir şeye bakıp geleceğim dedin. Nereye gittin? Bir saattir seni arıyoruz. Vallahi gidiyorduk eve biz artık.
Oyun oynayalım.
Gel, gel bakayım abin nerede, gel. Ne yapıyorsun orada? Erva abine baksana nereye çıkmış Erva.
Hay oradan.
Evet oraya çıkmış baksana.
Ay.
İn aşağı, çok sıcak o taşlar. Sait in aşağı, çok sıcak.
Elim oldu.
Evet çok sıcak.
Gelin.
Hadi gidelim eve, çok sıcak oldu hava.
Hayır.
Hadi Erva, güneşte yandık hadi.
Gidelim.
Gidelim, çok sıcak değil mi?
Markete gidelim.
Hayır eve gidiyoruz, ne marketi? Her gün market.
Dondurma alalım.
Hayır dondurma yok.
Evet.
Hadi eve gidiyoruz.
Gel.
Nereye gideceksin?
Oynayalım.
Ne oynayacaksın? Hayır Erva gidelim, gel buraya.
Oynayacağım. Gel.
Erva buraya gel. Gel buraya, gidiyoruz eve. Gel buraya. Kız gel, gidiyoruz eve, çok sıcak. Erva buraya gel. Abin yine gitti. Ne? Geliyorum. Buraya gel, nasıl yakalayacağım seni?
Kamerayı açın.
Buraya gel. Çıkamam ki ben oraya.
Gel beni yakala.
Ay kayıyorum.
Gel beni yakala.
Kız gel buraya. Gel. İn aşağı. İn aşağı. İn aşağı.
Allah.
İn aşağı, buraya gel. Buraya gel. Sait buraya gel. Erva gel, gidiyoruz, çıkıyoruz hadi. Hadi kızım çıkıyoruz çabuk. Buraya gel. Erva buraya gel. Sait gel buraya. Gel dedim sana. Ben gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Ay bu çocuklar çok yaramaz ya. Çok yaramaz bunlar. Ne yapacağım ben bunlarla? Kız in aşağı.
Yine.
Hadi. Hadi Erva. Eve gitmemiz lazım.
Ya beni yakalamaya çalış.
Hadi bak, biri yukarı çıkıyor, biri aşağı gidiyor. Kız, kız gel buraya. Kız buraya gel. Buraya gel dedim sana. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Sizi yaramazlar sizi. Sizi yaramaz.
Hayır dur dur. Ayağım nerede?
Ayağın da yandı. İşte anne sözü dinlemezsen ayağın da yanar, bacağın da yanar.
Gel dedik. Tamam gidelim.
Elin de yanar. Hadi buraya gelin. Ben gidiyorum. Bak bak bak. Bak yine bak, görüyor musun? <gasps> Oğlum çok sıcak, bacaklarım yandı. Erva uzaklaşma. Kaybolursun bak. Buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Bak görüyor musun abisi? Saklandı. Saklandı, abisinin enerjisi bitti. Koşa koşa yoruldun değil mi? Hadi gel. Gel kardeşini bulalım Sait. Kardeşin kayboldu. Bu sefer sıra onda mı ya? Ben sürekli sizi mi arayacağım bu sıcak havada? Nereye gitti bu? Kız. Kız sen nerelerdesin bak. Gel buraya. Gel dedim, buraya eve gidiyoruz. Erva. Erva buraya gel. Gel buraya.
Gel beni yakala.
Kız ne nosu mosu. Hadi eve gidiyoruz. Yoruldun değil mi? Ben de çok yoruldum. Baksana abine bak. Pestili çıktı çocuk. Bitti bitti artık. Enerjisi bitti.
Anne gel.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim.
Hadi sen beni yakala.
Hayır gel.
<laughs> Tamam gel söyle hadi.
Abim sürekli kışkırtalım.
<laughs> Abi şu an sinirli, gergin, nasıl kışkırtıyor.
Hadi. Hadi anne.
Sait, Sait arkana motor gelecek.
Hadi bir sürü şey.
<laughs> Ay.
Abi maymun gibi yürüyor.
Ha çok ayıp, abin öyle deme. Abim düşüyordu. <laughs> Abim pehlivan gibi yürüyor. Hayır hayır hayır. Hayır oğlum hayır, yapma.
Gel buraya.
<laughs> Yapma.
Yapacağım. Bana gel.
Yapma anneciğim, yapmayın. Hadi.
Bende keneler var.
Hayır oğlum hayır, buraya gel. Bak bacağınıza kene var ikinizin de. Hayır hayır yapma oğlum. Yapma anneciğim. Bak kardeşini niye ağlatıyorsun oğlum, bak ağlıyor şu an. Yapma, özür dile çabuk.
Anne çık be. Anne.
Bak hala ağlıyor kız senin yüzünden.
Bana ne?
Sus be. Aa. Gel buraya. Gel ben de sana bir tane vurayım. Sen de ağla biraz.
Anne ben yerimden almasam olur mu?
Ha ne? İyi misin?
Kaşınıyor ellerim ya.
Kaşınıyor mu? Hayır. Bir daha yapma oğlum. Özür dile, gel buraya.
Özür dilemiyorum.
Lütfen oğlum gelip özür diler misin? Sait gelip özür diler misin? Buraya gel. Gel özür dile kardeşinden. <laughs> Ne?
Tazeyse yer.
Tamam, tazesi yer misin?
Hayır abim yer yani.
<laughs> Sen bir adaya düşsen yanında götüreceğin ilk üç şey. Ne olur?
Anne. Annemin telefonu, Ervan'ın telefonu, tableti.
Başka? Başka? Tamam üç şey dedim. Sen Erva?
Anne.
Adaya düşsen yanına alacağın ilk üç şey.
Yemek.
Ha?
Ee, telefonu.
Başka?
Ee, bir de sen.
<laughs> Vay vay vay. Görüyor musun evlat gibi evlat.
Anne dört tane olsun, bir de babam.
Anne bir şey diyeceğim.
Üç tane.
Dört. Bir de evim.
Ha, babanı da götür. Daha ne, adaya düşme sen direkt şey lüks bir yere gidiyorsun ama.
Anne bir şey diyeceğim. Ha? Ben bir tane bir şey daha bir şey seçebilir miyim sadece?
Tamam bir hakkınız var, bir şey ekleyeceksiniz, ne alırsın?
Bizim evdeki her şey.
Tamam.
Televizyon da dahil.
O zaman biz direkt otel tutalım adalardan o taraflara.
Anne bir şey diyeceğim. Bence direkt patatese bağlayacağım televizyonu.
Ne?
Patatese bağlayacağım.
<laughs> Hayır.
Bir de patates alacağım yanıma.
Ha. Sen seversin patates kızartmasını.
Yap, kızartma yapmayacağım ki elektrik olarak kullanacağım.
Niye arkadan geliyorsun?
<laughs> Düşeceğim en sonunda, geri geri gidiyorum. Yapma.
Yapma.
Ne?
Elim, ayağıma su bir şey mi?
Böcek var Erman. Sait boynunda kene var. Dur bir tane çıkarayım.
Aa, aa, bak.
Ya bir gidin ya.
<laughs> Hayır şiddet yok.
Bir daha çok.
Vurmak yok. Hayır hayır vurmak yok oğlum, yapma öyle.
Ve bir tane daha.
Lütfen oğlum.
Son.
Bak vurursan olmaz. Erva gel, Erva koş.
Anne.
Koş Erva.
Anne markete gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Markete mi?
Hadi eve gidiyoruz.
Hayır markete.
Market yok. Size hiçbir şey almıyorum.
Markete de.
Birbirinizi dövüyorsunuz.
Hayır dövmeyeceğiz. Döversek biz malız.
Hayır ama bak böyle söylersen olmaz. Birbirinize hakaret etmeyin.
Anne hadi.
Biraz düşünmem lazım. Ben bir ara düşünüp geliyorum. Bekleyin beni, tamam mı?